Hepinize merhaba arkadaşlar. Savaş oyununun ikinci bölümüne hepinize hoş geldiniz. Evet. Birinci bölümde çok güzel ilerliyorduk ama birazcık zor ilerliyorduk. Yani bazı bölümlerde zor ilerliyorduk. Ben de bunun ikinci bölümünü, yani ikinci serisini çekeyim dedim. Bari bu kadar şey yapıldı. Ben de <laughs> yapayım dedim bunun ikinci bölümünü. Ama da bu bölümü geçmiştik.
This port is crucial to our strategy.
Ama oyun tekrar aldı.
We need to secure it to advance our objectives.
Evet. İlk askerlerimizi öldürelim. Tamam. Ama fazla tasarruf etmek de öyle. Güzel. Çok kullandım. Şimdi la? Oyun hilesiymiş bu. Oğlum oyunun hilesini buldum lan harbi. Bak. Nasıl yani? Hadi. Hadi. Vurun lan. Oğlum ben niye vuramıyorum buna ya? Bir tane salağa vuracağız, onu da vuramıyoruz. Bak ona vuracağım ben. Bak sıkmıyor. Bak ölmüyor ya. Lan. Bak benim nasıl beni nişan aldığını gösterdi de. Oğlum bunu NPC. Beni koru. Bak ben az önceki bölümde öldürmüştüm. Mahvettim mi lan? Önceki bir bölümü. Ne yapıyor? Bayrağı kaldırıyor. Ben bunu öldürürüm ki. Ben suya gireceğim. Suya girince ölüyoruz mu? Ya boğularak ölüyoruz. Ben gemiyi alıp kaçarım. Neyse acıklık yapmayalım. İki salak var. Bak bak bak. Oğlum saldırsanıza. Hı? Evet. Ölmeseydi belki kazanamazdık. Hani ben olmasaydım. Çok havalıyım ya. Kardeşim bak bana hep böyle sorular soruyorsunuz. Oyuna hep şöyle sorular soruyor bana. Bak oyununuzu beğendiniz mi? Oyununuzu böyle yaptınız mı? Oyun böyle mi? Şöyle mi diye bildirimler geliyor bak oyunuma. Devamı gelmeyecek demiyorum ben yani. Abi.
Beni koru sen. Oğlum böyle yapsanız arkanıza bir kişi geçsin. Ve ben niye sıkamıyorum? Çok saçma. Nasıl geliyor oradan ha? Para aa neresini yapmışlar. Hey orada. Bak sen gel. Hem de ağzına. Salak ya. O da öldü. 50 lira verdi. Tamam kardeşim, beğenmedim ya da beğendim. Şöyle söyleyeyim ya.
The beauty of this land is undeniable. We must focus on keeping it secure and ensuring stability.
Bir de bu adam niye hep konuşuyor ben anlamıyorum. Aa biz de böyle yapalım. Bak da sıra sıra koymuş böyle. Biz de böyle yapalım. Sıra halde yapacağız. Devam. Aynı şey koydum ama neyse. Şunu silelim o zaman. Evet, saptık. Oğlum adam var. Aa, para kalmadı ya. Şunu alacağım. İlerleyin. Vurdum. Bir tanesini vurdum. Bunlar iyi nişan alıyor. Bir tanesini de ben vurdum. Bunlar iyi nişan alıyor. Oğlum şuradakilerine vursanız bunlar bir şey yapmıyorlar. Bunları vursanız bunlar. Bak tam bir şey diyorum hemen vuruyorlar. Bizim asker sayısı kaç? Oğlum çok az kişiyiz, ne yapacağız? Bunlar bizi %100 öldürdü. Bak ona sıktı. Ha bu sefer kazandık ama. Bu arada arkadaşlar Car Parking'in birinci bölümüne gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın derken tam vuracak. Aa bir tane daha mı var? Salağı mı öldüremiyoruz oğlum? Adam koldan gitti. Koldan vuruyoruz adam ölüyor. Şöyle böyle yukarı çıkıyoruz. Şöyle böyle koyalım. Diyecektim. Şimdi gitti. Şuradaki askere başlatacağım. Evet. Tamam. Aa, bu da savaş.
Ölmedi herhalde. Bak bunu, aa, bak. Bunu öldürüyorum bak, çok güçlü. Bu sarılı var ya. Hı. Gitti. Hadi. Hı. D. Hı. D. Ben niye böyle diyorum? Bak tam adamı vuruyorum. Mermi bitiyor. Ben bu niye bir mermili oğlum? Ha, bir şey olmaz. Bu arada arkadaşlar oyunun adını soran çok, o yüzden başlığa yazacağım ben, tamam mı? Ay anasını tam nereye gitti? Hayır. Bak önümden çekil bak. Önümden bak buraya alsın birisi. Alsın birisi. Yürü git. Aa ölmüyordu ha. Yürü git lan. Heh. Biraz güzel sıkındı. Oğlum. İki kişiyiz, farkındasınız değil mi? Bunların hepsi biz öldüreceğiz değil mi? Abi bir tanesi daha gitti. Kanka tek kaldık. Ben tek. Tamam lan. Eşref tek. Siz hepiniz. Hadi. Hadi lan. Eşref tek. Siz hepiniz. Bak uzaktan da kabul etmiyor. İlla için yakında olacağım. Ah, aga be. Ha, kaç kişi kalmış? Restart. Ben onları öldüm. Hadi. Şöyle güçlü askerler koydum ha. Allah bilmiyorum ya. Salak mısın? Bak. Bak ben nasıl salak işte. Ha sinir oldum ha. Bismillah. Niye arkanıza bakarak? Ben bunları seçemiyorum mudur? Krala bak. Ben krala tek erkek.
Bu sefer sizi ben öldürdüm. Yani naneyi yediniz. Bu sefer naneyi yediniz. Bu sefer var ya naneyi yediniz. Bu kadar kişiyle alt mı edeceğiz? Allah Allah. Anca rüyanızda görürsünüz oğlum. Vuruyorlar gerizekalı. Kim öyle? Bak bak gele gele benim önüme geliyor ha. Bak bak nasıl söylüyor? Bak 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 ressamlık bu. Ressamlıkla ne alakası var bilmiyorum ama. Ne çok askerimiz var yani. Böyle bak yakından uzaktan kabul etmiyor. İlla yakından vurmamız lazım. Bunu uzaktan kabul etmediği için tekte atıyor. Öldüm mü? Salak salak gerizekalı salak. Salak salak gerizekalı salak. Kardeşim. Niye öyle bakıyorsunuz ya? Neyse arkadaşlar. Bu bölümün de artık bir sonuna gelelim.
These rebels presume to halt our progress.
Bugünlük bu kadar olsun.
We shall demonstrate their error in judgment.
Hay senin. Ana. Hep her şeyi anlatıyor ya. Tamam. Yani bu turu da bitirelim artık, bitireceğim. Niye basamıyorum lan? Ben basamıyorum. Adam koyamıyordum az önce. Ve ne oluyor lan? Aa, karakter de seçemiyorum. Aa, karakter de seçemiyorum lan. Oyun bozuldu galiba. Neyse ya. Çoğu askerler öldü la. Ya da bizim çoğu asker öldü de. Öyle izleyeceğiz mi oğlum biz ya? Neyse ya, takma kafaya. İşte ben takmıyorum kafaya. Size takmıyorum.
He, Gülmeme Challenge videosu gelecek diye. Bilmiyorum. Belki gelir, belki gelmez ya. Ne bileyim ya. Ben bunu mu bekleyeceğim dayı? Ben de karakter seçemedim mi? Aa, seç. Az önce seçmiyordu. O zaman boşuna mı beklediniz köpekler? Bak bana vuracak. Aa, sen şimdi <gasps> arkasına baktı ya. Hı. Ya vurma vurma. Ha. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Bugün de artık bu kadar olsun. Kaydı kapatıyorum. Mesela bak değişik FNAF oyunları var. Onların birinci bölümünü gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.